Neler oldu, hoş geldiniz. Güreş şovlarını inceleyip puanlıyoruz. Ben Aspro T V'den Yağız Altun ve kırk ikinci bölümümüzde Survivor Series öncesi son Monday Night Raw şovunu inceleyeceğiz. Monday Night Raw bu hafta gecenin şampiyonluk maçlarının anons edilmesinin ardından İskoç gladyatörü Drew McIntyre'la başladı. McIntyre kestiği promoda Şükran Günü'nün yaklaştığını ve hayatının büyük bölümünü Amerika'da geçirdiği için bugünü çok sevdiğini söyledi. Arkadaşları ve ailesine minnettar olduğunu söyleyen McIntyre, Thunderdome seyircisine bu gece Randy Orton'un kafasını uçurmasına hazır olup olmadıklarını sordu. Cumartesi gecesi SmackDown şovunda Roman Reigns'in kendisini umursamaz davrandığını hatırlatan McIntyre, Reigns'in bu sıralar kendisi dışında hiçbir şeyi umursamadığını fakat Survivor Series'de onu tekrar dünyaya döndüreceğini söyledi. Bu sırada on dört defa dünya şampiyonu Randy Orton dev ekranda gözüktü ve geçen hafta Adam Pearce'ın yakasına yapıştığı için aldığı cezanın kendisini etkilemediğini, bu şirkette bulunduğu yirmi yıl boyunca hep cezalar aldığını, hatta şirketteki güreşçilerin yüzde sekseninin ring içinde kullandığı zamandan daha uzun süre cezalardan ötürü evinde oturduğunu söyledi. Bunlara karşın hep geri dönüp en iyi olmaya devam ettiğini söyleyen Orton bunun nedenini ise tarihteki en harika güreşçi olmasına bağladı. Bu geceki W W E şampiyonluk maçında da bunu herkese bir kez daha ispatlayacağını söyledi. W W E şampiyonunun konuşmasının ardından mister Money in the Bank, The Miz ve John Morrison ringe geldi. Miz ve Morrison'ın bu gece Miz ve Missus programının reklamını yapmasının ardından geçen hafta The Fiend Bray Wyatt'ın ortaya çıkmamasının sebebinin kendilerinden korkması olduğunu söyledi. Gecenin sonunda McIntyre ve Orton'un W W E şampiyonluğu maçı olacağına dikkat çeken Miz, bunun önemli olmadığını çünkü elinde Money in the Bank çantasını tuttuğunu ve değişimin yaklaştığını söyledi. McIntyre'ın bu sözlere sinirlenmesinin ardından Miz ve Morrison yavaşça ringi terk etti. McIntyre'da sağlam bir promo izledik. Bir babyface'e göre çok daha sert bir yaklaşımı vardı fakat bence karakterine çok oturan sözler çıktı ağzından. Orton'un Titantron'da, Miz ve Morrison'ın da ring içinde kestikleri promolar gayet iyiydi. Açılış segmentinin biraz gereğinden uzun olduğuna dikkat çekmezsem olmaz fakat main event'teki maçı inşa etti. Artı bir. Raw Kadınlar Şampiyonu Asuka, Mandy Rose ve Dana Brooke, Shayna Baszler, Nia Jax ve Lana'yı üçe üç tag team maçında yendi. Maçın ardından Lana üst üste dokuzuncu haftada kendini masaya yapışırken buldu. Eksi bir.
Firefly Funhouse ise yine ve yine yanıltmadı. Artı bir. Bu hafta Bray Wyatt ve Alexa Bliss Miz hakkında konuştu. Bray Wyatt herkesi yeniden görmenin hoş olduğunu fakat Miz'in yaptıklarının hoş olmadığını söyledi. Miz'den korkmadığını ve Miz'e sorunlarını çözmekte yardımcı olmak istediğini söyleyen Wyatt, bu gece Miz'le yapacakları maça hazırlanması gerektiğini söyledi. Kuklaların ve Alexa Bliss'in yardımıyla maçına hazırlanan Bray Wyatt hassaslık çalışırken kafasının üstünde elma bağlı şekilde dart tahtasının önünde duran Rambling Rabbit'i de kalbinden vurarak bir kez daha öldürdü. Ahmak kelimesini hecelerken M, I ve Z harflerini kullanan Wyatt, Miz'le tekrar görüşeceğini söyleyerek bizlere veda etti. İki hafta önce W W E Bray Wyatt ve Alexa Bliss'in face turn planlarını rafa kaldırıp Fiend'i Drew McIntyre'la, Randy Orton'u da Miz'le feud'a sokmayı düşünüyordu. Fakat geçtiğimiz hafta itibariyle planlar tamamen değişti ve Bray Wyatt ve Alexa Bliss artık babyface olarak devam edecek. Gecenin main eventine geldiğimizde de McIntyre ve Orton'un geleceğine detaylı olarak değineceğiz. Raw Tag Team Şampiyonluk maçında Hurt Business'tan Shelton Benjamin ve Cedric Alexander, Kofi Kingston ve Xavier Woods'a meydan okudu. Muazzam bir tag team maçıydı. W W E'nin tag team divizyonlarından dolayı çok eleştiri aldığını biliyoruz. Ama bu eleştirilerin sebebi kesinlikle güreşçilerin kalitesi değil, W W E'nin onları kullanış biçimi. Dört adam bize bunu çok net bir şekilde gösterdi. Artı bir. Maçın sonlarında Benjamin'in Kingston'a yaptığı super kick'in ardından Alexander da Brainbuster yaptı. Fakat Woods son anda pini bozdu. Ardından Kingston Benjamin'e Trouble in Paradise yaptı. Woods ve Kingston'ın birlikte yaptığı Daybreak'in ardından şampiyonlar kemerlerini korudu. Maça kesinlikle bir eleştirim yok. Çok zevkliydi. Fakat ben Hurt Business'ın kazanması gerektiğini düşünüyordum. Survivor Series'da New Day ve Street Profits karşılaşacak ve resmen tamamen aynı özellikle iki takımı izleyeceğiz. Komediyle karışık bir maç yapacaklar. Bunun yerine Hurt Business ve Street Profits'i izlemeyi tercih ederdim. Eksi bir. Kaptan Styles'ın Raw takımı üyelerini bir araya getirmek için ayarladığı dörde dört tag team maçında Team Raw üyeleri Braun Strowman, Sheamus, Keith Lee ve Riddle Retribution'la karşılaştı. Maçın sonlarında Sheamus'ın Keith Lee'den, Strowman'ın Sheamus'tan, Riddle'ın da Strowman'dan habersiz tag almasının ardından Mustafa Ali Riddle'ı Strowman'a itip ardından roll-up yaptı ve Retribution takımına ilk galibiyeti getirdi. Retribution'ın galibiyet alması güzel, evet, biraz da beklenmedik ve artı bir alıyor. Fakat Raw'un hem erkek takımında hem de kadın takımında aynı hikaye var. Kimse bir arada duramıyor. Biraz yaratıcılık lazım. Eksi bir. Jeff Hardy, Elias'ın arka alanda duvara yapıştırdığı beş ay önceki kazayla ilgili afişleri görünce çok sinirlendi ve soyunma odasında Elias'ı bulup kazayı yapan kişinin kendisi olmadığını söyleyerek ondan hesap sordu.
Miz ve Bray Wyatt'ın maçı öncesi Alexa Bliss giriş yaptığı sırada Nikki Cross gelerek Alexa'yı Fiend'le girdiği bu yoldan çıkması için uyardı. Alexa ve Nikki Cross'un tutuştuğu kavgayı görevlilerin ayırmasının ardından Bray Wyatt, Fiend'den bağımsız Firefly Funhouse karakteriyle girişini yaptı. İlginç bir not, Bray Wyatt iki bin on dokuzda yaptığı geri dönüşten sonra bu maçtan önce Miz'le bir kez daha karşılaşmıştı. T L C iki bin on dokuzda gerçekleşen bu maçta da yine Miz'e karşı Firefly Funhouse karakteriyle izlemiştik Wyatt'ı. Wyatt'ın Funhouse karakteri de Fiend kadar ilgi çekici bir karakter. Miz'e maçın başında barış öneren Wyatt maçın içinde de kontrolü bazen kaybetti. Maçın sonunda Alexa Bliss'in John Morrison'ın üzerine atlayarak bariyerlerin arkasına göndermesinin ardından Bray Wyatt Miz'e Sister Abigail yaptı ve mister Money in the Bank'i yenerek draftta Raw'a geçmesinin ardından ilk galibiyetini aldı. Artı bir. Adam Pearce arka alanda Charly Caruso'ya verdiği röportajda Mandy Rose ve Dana Brooke'un sakatlandığını ve Survivor Series'deki maça çıkamayacaklarını, bu sebeple Peyton Royce ve Lacey Evans'la değiştirildiklerini söyledi. Tamamen senaryo dahilinde yazılmış sakatlıklar bunlar ve bu da W W E tarafından demektir ki biz haftalardır Survivor Series'e doğru bir hikaye işledik ama hiçbirinin anlamı yoktu. Şimdi P P V öncesi son şovda takımın beşte ikisini değiştiriyoruz çünkü bizim hikayelerimizin devamlılığı yok. İyi haber şu ki Raw'un kadınlar divizyonunu izlememeniz gerektiğini yaklaşık beş haftadır söylüyorum. Eksi bir. Gecenin main eventinde W W E şampiyonluğu ortadaydı. McIntyre ve Orton bu sene dördüncü kez karşı karşıya geldi. Direkt sadede gelelim, çok eğlendim. İsmi zaten P P V kalitesinde bir maç ama çoğunlukla haftalık şovlarda izlediğimiz tırnak içinde P P V kalitesindeki maçlar beklentiyi karşılayamazlar. Bu maç hem büyük bir beklenti oluşturdu bizlerde şov öncesi hem de o beklentiyi bence sonuna kadar karşıladı. W W E'yi tebrik ediyorum, artı bir. Maçın içinde Randy Orton'un McIntyre'ın kendisini bir köşeden diğerine fırlatması sonrası sırtından sakatlandığını gördük. Senaryoya bağlı bir sakatlık olduğunu düşünmüyorum. Orton'un sırtının gerçekten sakatlandığını düşünüyorum. Fakat ciddiyeti Orton'un abarttığı kadar var mı yok mu bilemiyorum. Yine de acılar içinde spiker masasından ve ring iplerinden McIntyre'a Draping D D T yapması çok havalıydı. Orton maç sırasında sakatlandıktan sonra bir de ringin kameraya göre sağ tarafındaki masaya sırt üstü düştü. Maçı sonunda R K O yapmaya hazırlanan Orton'u McIntyre üzerinden itti ve harika bir Claymore yaparak maçı kazandı. Kariyerinde ikinci kez W W E şampiyon oldu. Bu tarz P P V kalitesindeki maçları Raw'da ilk kez görmüyoruz ama kesinlikle son gördüğümüzün üzerinden uzun bir zaman geçti. W W E eskiden böyle maçları daha sık yapardı fakat şimdilerde bunları görmek adeta bir lütuf gibi. Survivor Series için de planlar değişti tabii ki. Ön bakış videomuzda daha detaylı inceleyeceğiz fakat kısaca şuna değinmek istiyorum. Reigns versus. Orton maçı kağıt üzerinde Reigns versus. McIntyre'a göre daha heyecan verici bir maç. Ama Reigns Orton maçını Reigns'in kazanması çok net bir sonuçtu. Reigns McIntyre maçında ise yine Reigns daha önde fakat Orton'a yapabileceği gibi McIntyre'ı domine eden bir Reigns göreceğimizi sanmıyorum pazar gecesi. Çok yakın geçecek, heyecan verecek bir maç bekliyorum. Maçın sonunda da dışarıdan bir müdahale sonucu Reigns'in kazanmasını bekliyorum.
W W E'nin kolaya kaçmasını ve maçın sonunu böyle yazmasını bekliyorum. Umarım kolaya kaçmazlar ve maçın sonunda temiz bir kazanan, temiz bir kaybeden olur. Biz de tatmin olmuş bir şekilde şovun bitişini izleriz. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Kişisel Instagram hesabımı soran arkadaşlar olmuş. Video açıklamasındaki linkten Instagram'da kişisel hesabıma da ulaşabilirsiniz. Ayrıca kanalımızın Instagram sayfaları Aspro T V ve Aspro Wrestling'i takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza üye olabilir ve size özel ayrıcalıklardan da faydalanabilirsiniz. Bu şovdan Türkçe çeviriler için video açıklamasındaki linkten Aspro T V'ye gidebilirsiniz. Ben Aspro T V'den Yağız Altun ve hoşçakalın.